Evet, YouTube. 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 E. Arka planda. Evet, bugün Zoo Animal... Ay çok tatlı, burayı görmeniz lazım. E. Evet, Zoo Tycoon'a giriş yapıyoruz. İnşallah ekran size de gelirse sizinle de giriş yapacağız. Gelmiyor. Peki. Evet, Zoo Tycoon ya aslında Planet Tycoon diye bir oyun var, tamam mı? Dünyanın kabul ettiği en iyi şeylerden biri. Çok da başarılı. Ee, fakat bu da fena değil. Hemen buna bir bakalım. Training Mode, Campaign Mode, Challenge Mode, Sandbox Zoo. En güzel Sandbox Zoo abi. Yerini seçiyorsun. Ee, Güney Amerika açık. Herhalde diğerlerini oynamadığımız için ne burası? Avrupa açık. Kuzey Amerika açık. Kuzey Amerika, Avrupa açık. Tamam, biz ee, Avrupa'da bir hayvanat bahçesini açalım. Hayvanat. Hiç oynamadım. Ne güzeldi. Yine bir tutorialsız pataküte pataküte. Ya zoo ne kadar zor olabilir ki? Sana saygım sonsuz ama sana tapamam totem. Hayır yani zoo ne kadar bizi on dakika sonra ya oynayamıyorum diye vurursak. Müzik de Madagaskar. Yok affedersiniz. Evet, böyle bir girişimiz var. Oo, bir dakika, zoo dedik. Taş çıktı. E adam böyle bak yürünebiliyor. Ha. Böyle gezebiliyorsun içinde. Nice zoo bu, nice zoo. Bu arabalara binebiliyor muyuz? Bu niye böyle bir titreme yapıyorsun? Bu arabaya binebilir miyim? Vallahi biniyorum. Enter buggy. Woohoo! Uhuhu. Hayvan bahçesinde hiçbir şey yok ki.
Tamam, anladık. Şimdi shift'le değil. Buradan insanlar bilet alıyorlar. Space the open main zoo. Animals, price, advancing zoo news. Burası güzel. Evet, Tycoon görünüşü. Ha. Çok tatlı yalnız ha. Bak bu, bu detay beni mutlu etti. Şimdi i, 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 i. Bir, tabii hiçbir şeye bakmazsan. Tamam. Şimdi i, i, Pet Editor Mod. Öyle bir şey değil, öyle bir şey değil. Heh, tamam. Mini önce bir yol yapalım. Ha, olmadı. Oo, çok güzel şeyler var yalnız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir aç. Demin bir sayfa vardı ya. Nasıl onu yapmıştık? Yılanlar, mulanlar, sinekler. Şimdi bu tarz yerleri kurarken insanları bir kafadan etkilemen gerekiyor. Biz bir ama inşaatı bir çözebilseydik. Ne inşaatı çözebildik, ne döndürebildik. Heh. Şimdi Exhibit Recreation Facility yollar. Yollar böyle belli şeylerle yapılıyor. Ha. Tamam.
Bunu buna mı bağlıyoruz? Evet. Seni çözdüm diye yorma kendine. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen beni unut. Şimdi bir de bir dakika, o orayı açabilir miyiz? Demin ki Aa! Bu mu? Bu değil. Space. Ha. İyi, bir dakika. Tamam, onu da şöyle kuralım. Sen beni unut. Tamam. Bir space pet. Ya tamam, çözdük bu işi ya. Space. Şimdi dekorasyonları geç. Önce bir Öh, ne koyalım? Ha, böyle bir şey bunlar. U Y U Y. Ha. Onu koyup bağlamak mı gerekiyor acaba? Mesela onu buraya koyup ha, aynen. Peki bu nasıl sağa sola dönüyor? E mi? Ha, E ile döndürüyormuş. Bam. Şimdi buraya dur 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 dur. Dur beni hızlandı hızlandı. Şu yolu da bağlayayım. Sen düşürdün beni dilden dillere. Tamam. Şimdi bunun içine hayvan atalım. Böyle böyle. Bak mouse çıkıyor dışarı. Kötü. Animals. Adapt. Şimdi bunda ne? Bu ne bu? Kuş uçuyor içinde ama ayı, ayı yaşar mı burada? Allah'ım tipleri.
İki kişi olsunlar. Bir erkek, bir de dişi. Tamam. Yeter, iki tane ayı. Hemen. Allah'ım tipe bak. Evet. Ayılara çok yaklaşmayın ama. Şimdi buna eminim yemek, memek. Burası ne diyoruz? Ayının yeri. Şunlara bakalım. E bu büyük. Bunlar buradan çıkar ha. Bana çok sağlıklı gelmedi bu biraz. Burası fil yeriymiş ya. Fil yeri mi? Niye titriyor? Bu titremesi pek şık değil. Neyse, inşallah kimseyi mağdur etmeyiz. Şimdi hemen ya tam bunları koymuş böyle. Güzel de abi hangi hayvanın da yaşayacağını göstersen ya yanında. Yani bunda mesela maymun yaşar de. İnşallah ayılar bir şey yapmıyordur kimse.
Neydi onlar? Tuvalet yapalım yalnız. Önemli. Tuvalet biliyorsun. Hoş hoş hoş. Tamam dedim, ayılar birine saldırdı herhalde dedim ha. Vallahi billahi saldırdı dedim. Şimdi buraya hayvan ekleyeceğiz. Grizzly Bean oyuncak istiyormuş. Buraya da şamp. Bir tane de bu. Tamam. İkisi gelsin. Bunlara bir oyuncak. Ee, e, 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 e. Al oyuncak yaptım lan. Bir de yıkanma yeri yapacaktık size. Evet. Bir de bu ne? Na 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 na. Yok, ayıları sevmeyin, o kadar değil. Tamam. Bak bak ayıya bak, ayıya bak, ayı. Bu burası var ya, bize sıkıntı olacak ya. Yanlış hayvanı yanlış yere koyduk. İnşallah yani. Düşecek o büyük ihtimalle. Neyse, en azından eğlenceli. Bizim Monkeys geldi mi? Hemen onlara da bir... Maymunlar ne yer ki? Burada bir oyuncak. Tamam.
Yalnız takır takır yapıyoruz da şey. <laughs> Aa çıktı. <laughs> Ya bu, bunu niye yapıyorsun? Bak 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 eşyol eşeğe bak. Bayıldım yalnız buna. Bayıldım. Çok keyifli. Ayılarda sorun yok inşallah. Tamam, orada da problem yok. Hemen bir tane daha yapalım. Sulu mulu bir şey yok mu ya? Tundra var. Tropikal var. Alpin var. Sıcak ormanlar var. Soğuk. Tundra, snow. E, hiçbir yere bağlanmıyor mu burası? Bir şuraya bağlanıyor. Bir tane daha bağlantı olsaydı iyiydi ya. Ha, yokmuş. Sevmedim öyle. Az bağlantılı. Burada tek bağlantı. En az iki bağlantı olsun yani. Girsin çıksın insanlar. Şurası güzel. Tamam. Ne hayvan atacağız buraya? Şey, Jaguar. Soğukta biraz şey olsun. Antilop. Minimum sosyal grup dört hayvandan oluşuyormuş. Bak bunları da okumak lazım. Bak Arabian diyor. Bu demek ki sıcak iklim şeyi. Arabian Marabian bizi bozar. Fil, Gifles, Jaguar, kanguru, lama. Lama da çok Savanalarda yaşıyormuş. Şurada aslında tundrada yazıyor ama savanada üç yıldız oluyormuş. Ha, onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Var mı burada savanada yaşayan? Tropikal. Burayı boşuna yaptık gibi sanki. Tropikal çakalım. Isabella, seninle mezara ben. Kaplan şu ortadan. Ha, aynen. Aa, o arayı kırdı ama. Neyse. Buradan giderler. Şi. Ne oldu ya? Bu tarz hayvanat bahçelerinde girişte vuracaksın. Giriş vuruşunu vuruşması çok önemli. Girişe mesela kaplanı koyacaksın. Aslanı koyacaksın. Jaguar'ı koyacaksın. Ver Dave'i. Tropikal. Ver bir tane gel altı. İki kişi tamam. Hemen bunlara oynamaya da bir tırmanacak ama. Ee, ee, ee. Kaplanlar ya... Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar arkanızda kaplan var. Abi bu normal mi? Ben pek nedense normalize edemedim yani. Şimdi yurt dışında da birçok yerde gittiğim hayvanat bahçeleri var. Böyle zoolar var ama hani böyle değil yani şey. Kaplan bizi yer yani. Arap a a a a a a a a. Vallahi yer o bizi. Ama bu oyun biraz uyumsal. Bu şey bir oyun olduğu için öyle anladığım kadarıyla birbirini yeme yok yani. Bir kere bunlarda popcorn vazgeçilmez bir şey.
Hayır hayır. Bir şey söyleme. Sevdim oyunu ha. Vallahi sevdim. Tamam, biz burada bitirelim. Ee, ama oyunun mantığını anladınız büyük ihtimalle. Ee, hadi bir hayvan daha yapalım son. Ne yapalım? Tamam bırak. Lan bırak. Tamam bırak. E, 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 e. Savana çölü. Sadece bu bağlama olayı biraz. Yani oyunu biraz şey yapmış. Bilemedim. Fil savanalarda. Sen ne güzelsin çen çen çen. Üç tane. Üç tane zaten şey oluyormuş. Fil bölümümüz açılmıştır. Buyurun. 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 Filleri elle besleyebilir insanlar. Buradan fitleyebilirsiniz. Filler suyu sever. Filler suyu sever. Yerimiz de bitmiş. Haydi bakalım. Buradan da ıslatıyorsun ha. <laughs> Çok tatlı. Hadi. Burada işler yolunda. Şöyle bir gezelim. Mısırcı kolay gelsin. Eyvallah müdür. Kaplanlar kimseyi yemediyse problem yok şu anda.
Sorry. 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 Burada da her şey yolunda. Sorry. Monkey. Size yeni arkadaşlar göndereceğim. Pardon. Sorry. Burada filler vardı. Bizim kaplanlar neredeydi lan? Şurada. Evet. Burası tundraydı. Burası boş. Tundra boş. Kaplan şuradaydı. Kimse yemiyorsunuz değil mi lan? Ben dedim ama bak. Kediler böyle şeyleri sever. Sever. Bak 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 tırnaklarını kaşıyor eşşoğlu eşek. Abi çok iyi oyun yalnız. Çok iyi oyun. Çok sevdim. Tamam. Biz şimdi burada duralım. Bu arkadaşlar. Ee, bu oyunun ben ben oynarım bu oyunu büyük ihtimalle. Size de bir video atarım. Efendim kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Zoo Tycoon bizimleydi. Bence çok güzel oyunmuş. Şu anda Game Best, Game Best'te de var ama fiyatı da çok pahalı değil diye biliyorum. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay. Peşindeyiz.